Merhaba arkadaşlar. Üstten ders alma nasıl yapılır? Üstten ders alma hakkında bilgi verdiğim bu videoyu sizler için hazırladım. Arkadaşlar kayıt yenileme tarihleri on dört on sekiz Şubat iki bin yirmi iki idi. Bunu uzattılar. yirmi yedi Şubat'a kadar uzatıldı. İşte ders ekle sil tarihleri var. Bir de üstten ders alma tarihlerimiz var. Ne zaman başlıyor bu? yirmi sekiz Şubat'ta başlayacak. O tarihte üstten nasıl ders alırız onu anlatacağım size bu videoda. Arkadaşlar üstten ders alırken e, ders seçim işlemlerinde derslerin kontrol sorumluluğu öğrenciye aittir. Belirtilen tarihler dışında yapılan e, üstten ders alma, ekle sil işlemleri geçersiz sayılacaktır. E, kayıt yenileme işlemlerinin hatasız ve hızlı gerçekleştirilmesi için kılavuzu dikkatlice inceleyin ve adımları eksiksiz takip edin. Belirtilen tarihleri kaçırmayın. Zaten önemli tarihleri sürekli e, Instagram hesabımdan da paylaşıyorum. Evet, tekrardan e, hatırlatmak gerekirse e, üstten ders e, almanın koşulları var. Kayıt yaptırdığı öğretim yılının ikinci yarı yılından itibaren, yani bahar yarı, yarı yılından itibaren e, alması gereken tüm derslerinden başarılı olanlardan Agnosu iki elli ve üstünde olan öğrenciler geçtikleri yarı yılın derslerinin yanında ön şartlı veya bağlantılı şartlı olmayan üst yarı yılın ders ya da derslerini alabilir diyor. Şimdi bazı arkadaşlardan soru geliyor. Diyorlar ki bahar yarı yılı baharı ilgilendirir, güz dönemi güzü ilgilendirir. Yani güz döneminde alttan dersim kaldıysa baharda üstten alabilirim, engel olmaz falan şeklinde düşünceler var. E, bu yanlış arkadaşlar. Hangi dönem olursa olsun, bahar ya da güz dönemi F F dersiniz varsa ve ortalamanız, agnonuz iki ellinin altındaysa üstten ders alamazsınız. Üstten alınan dersler ile beraber alınan toplam kredi miktarı yarı yıldaki kredi yükünün yüzde ellisinden fazla olamaz diyor. Bu da ortalama kırk beş A K T S'ye denk geliyor arkadaşlar. Yani kırk beş A K T S'ye kadar e, toplamda ders alabilirsiniz, şartları sağlıyorsanız.
Şimdi üstten ders alma nasıl yapılır? <clears throat> Onu anlatayım kısaca. Öncelikle Aksis sistemine giriyoruz. Buradan O B S'yi tıklıyoruz ve ders alma işlemlerine tıklıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar ders alma takvimi dışında olduğumuz için şu an e, buradan o görüntülemeyi yapamıyorum. Geçmiş yıllarda yaptığım işlemin e, ekran görüntüsünü aldım. Buradan size anlatacağım. Burada arkadaşlar şu mavi tikili işaretli dersler sizin dönem dersleriniz. Onun yanında yazılı dersler, üstten alabileceğiniz dersler ama yanlarında dikkat ederseniz tik yok, işaretlenmemiş. Siz bunları işaretleyeceksiniz istediğiniz dersleri. Şurada A K T S yazıyor, işte seçilen A K T S. Bunları A K T S'sini toplamış, yazmış buraya. Siz bunları tıkladıkça, işaretledikçe buradaki A K T S'niz artacak. Ee, dikkat edin, burası kırk beşi geçmeyecek. kırk beş olduğu zaman üstten alabileceğiniz dersler dolmuş demektir. Bunları aldıktan sonra derslerim sisteme yüklenmedi falan gibi e, tereddütlere kapılabilirsiniz. Onun için de yirmi dört saat beklemeniz gerekiyor. yirmi dört saat içinde seçtiğiniz derslerde ders programımız eklenmiş olacak. Dediğim gibi buradan işaretledikten sonra, seçtikten sonra şurayı kontrol ediyorsunuz. Burada kırk beş olabilir en fazla. Zaten fazla yazarsanız da sistem kabul etmez. Tüm bunları yaptıktan sonra sağda kaydet butonu var. Buna bastıktan sonra üstten ders alma işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Üstten ders almayla ilgili ya da herhangi bir konuyla ilgili aklınıza takılan bir şey varsa bu videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşürüz.